Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere diyotlu devrelerde arıza giderme işleminin nasıl gerçekleştirileceğini anlatacağım. Şimdi Tinkercad kullanıyoruz bunun için. Tinkercad nedir? Online bir şekilde devre simülasyonu yapabildiğimiz bir web sitesidir arkadaşlar. Oldukça kullanışlıdır. Bakın Tinkercad yazdım. Hemen şöyle karşıma sitesi çıktı. Online bir şekilde yapabiliyorum. Burada elektronik devrede oluşturabiliyorum arkadaşlar. 3D tasarımlar yapıp bunları 3D yazıcılardan da çıkartabiliyorum. Bakın burada çeşitli tasarımlar yapıp bunları 3D yazıcılardan da çıkartabiliyorum. Şimdi konumuz bu değil. Konumuz devre simülasyon işlemi arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi diyotlu bir devremiz varsa diyot neydi? Öncelikle ona bakalım. Elektronik akımı tek yönde geçiren bir devre elemandır. Sağlamlık kontrolü nasıldı? Ölçü aletimizi ses kademesine alıyorum. Ölçü aletimin kırmızısını diyodun anoduna, eksisini yani siyah probu katoduna değdirdiğimde bir değer göreceğim. Tam ters durumda da ise sonsuz bir değer görüyorum. Bu durumda diyodum sağlamdır. Aksi durumda diyodum bozuktur diyebilirim. Zaten diyotları anlatmıştım bundan önceki derslerimizde ne işe yaradığını, işte testinin nasıl yapıldığını anlatmıştım. Bu dersimizin konusu nedir arkadaşlar? Arıza bulma. Burada basit bir diyotlu devrem var. Şimdi değerli arkadaşlar, devremde bakın 9 voltluk bir gerilimim var benim. Tabii bu gerilim değeri oldukça yüksek bir gerilim değeri. Normalde bu devre için bu fazla bir gerilim değeri. Burada 1K'lık bir direnç kullanıyorum. Şimdi burada mesela önce şuna bakalım. Benim diyodum eğer sağlamsa multimetre alıyorum. Bakın şuradan bir tane multimetre getirdim. Şimdi normalde şöyle şey yapalım. Normalde artı diyodun anoduna değer, eksi katoduna tam tersi ölçü aletinin problarını tam tersi yaptığımda eksi değer göreceğim. Şimdi şu durumda benim diyodum 0.7 voltluk bir eşik gerilimi olduğunu düşünürsem. Şimdi diyodum eğer silisyum tipi bir diyot ise bunun eşik gerilimi 0.6-0.7 volttur. Germanyum tipi bir diyot ise 0.2-0.3 volt gibi bir eşik gerilimi vardır. Bu eşik gerilim neydi arkadaşlar? Diyodun iletime geçebilmesi için, ileri kutuplama bölgesine iletime geçebilmesi için ulaşması gereken gerilim değeridir. Bakın bunu bir daha söylüyorum. Burası çok ama çok önemli. Diyotta eşik gerilimi, diyodun iletime geçebilmesi için ulaşması gereken, üzerinde olması gereken gerilim değeridir arkadaşlar. Bu silisyum diyotlar için 0.6-0.7, germanyum için 0.2-0.3. Devreme enerjiyi verdim. Devreme gerilim kaynağını bağladım. Simülasyonu başlattım. Devremi çalıştırdım. Bakın yaklaşık olarak 590 milivolt yani 0.6 volt civarında bir eşik gerilimi vardır. Yani bu diyot eğer iletime geçmişse bunun üzerinde bu kadar eşik gerilimi oluşacaktır. Bu durumda ne diyebilirim? Benim diyodum sağlamdır diyebilirim. Çünkü direncin üzerindeki gerilime bakacağım arkadaşlar.
Zaten bunu diyodun sağlam olduğunu buradaki ölçü aletinden anladım ben. Bu eksi olması normalde ölçü aletinin artı kısmını eksiye bağladım, eksi kısmını artıya bağladım arkadaşlar. Ondan kaynaklanmaktadır. Zaten bu durumda diyodun üzerindeki eşik gerilimini gördüğüm için diyodum sağlamdır benim. Zaten geri kalan gerilim nereye düşecek arkadaşlar? Direncimin üzerine düşecek diyebilirim. Şunu şöyle yapalım. Simülasyonu durdurup bağlantıları yapın arkadaşlar. Şöyle. Zaten başlattım tekrar. 8.4 voltta direncin üzerine zaten 0.6 volt buraya düşerse geri kalan buraya düşecektir. İkinci bir durum, yani diyodun sağlam olduğunu biliyorum. Şimdi ihtimallere bakalım. Diyodun açık devre olması durumunda devrede gözlemlenecek durumlara ve kısa devre olması durumunda devrede gözlemlenecek durumlara bakalım. Diyodumun kısa devre olduğunu varsayarsam, bakın zaten burada diyodumu ne yaptım? Kısa devre yaptım. Kendim yaptım bunu. Eğer diyodum benim kısa devre ise diyodumu bakır bir tel gibi düşünebilirim. Bakır bir telin üzerine gerilim voltmetreyi koyduğumuzda üzerinde 0 volt gösterecektir, değil mi? O zaman simülasyonu başlattım. Bakın burada herhangi bir volt göremiyorum çünkü diyodum kısa devre ve benim şuradaki 9 voltumun tamamına yakın nereden geçiyor arkadaşlar? Nereye düşüyor? Bakın gerilim düşer, akım geçer, bunu unutmuyoruz. Benim direncimin üzerine düşüyor. Zaten ben buraya bir tane ampermetre koyarsam devredeki akımı ölçmek için ampermetrede hangi değeri gösterecektir? Bu direncim 9 bölü direncim 1K'dır. Dolayısıyla yaklaşık olarak 9 miliamperlik bir değer gösterecektir. İkinci durumum benim diyodumun açık devre olması durumudur. Kıymetli arkadaşlar, diyodumun açık devre olması ne demek? Diyodumda bir kopukluk olması anlamına geliyor. Diyodun bozulması anlamına geliyor. Şimdi diyodum eğer açık devre ise, yine burada açık devre yaptım. Bir ucundaki şeyi kopardım, bağlantıyı kopardım. Diyodum eğer açık devre ise diyoduma bir ölçü aleti bağlarsam açık devre olması ne demek? Benim buradaki 9 voltum, bakın artı şurası, şuradan eksi 9 voltumun tamamı şurada görünecektir. Devreden akan akımım ne kadardır? Devreden bir akım akmayacaktır. Dolayısıyla benim 9 voltluk gerilimimin değeri tamamı işte şu diyodun uçlarına düşecektir. Yani burada normalde içten kopuk gibi düşünebiliriz aslında. Dolayısıyla ben şuradaki ölçü aletinde şuradaki gerilim değerimi göreceğim. Direncin üzerine herhangi bir gerilim düşümü olmaz. Çünkü şuradan akan akım kaç amperdir? 0 amperdir.
Devreme bir tane de seri bir ampermetre bağladım. Bakın şu A, V, R bu ölçü aletine Tinkercad'de hem akım gerilim, A'da akım, V'de gerilim, R'de direnç değerini ölçüyorum. Seri bir ampermetre bağladım. Peki ampermetreyi neden seri bağlıyorum? Akım bir devrede akım akar, gerilim düşer. Akım bir devreden akar. Dolayısıyla akan akımı ölçmek için ampermetre bağlarım. Gerilim düşer dedik. Bir devre elemanına gerilim düşüyorsa gerilim değerini voltmetreyi paralel bağlamam gerekiyor. Buradan 0 akım amper geçer dedik diyot açık devre olduğunda ve şuradaki 9 voltluk gerilimin tamamı diyodun üzerine düşecektir. O zaman simülasyonumu başlattım. Bakın tamamı diyodun üzerine düştü gerilimim. Devreden 0 amper aktığı için 1K çarpı 0. Bunun üzerine düşen gerilim değeri nedir? Değerli arkadaşlar 0 volttur. Şunu unutmuyoruz. Benim devremdeki bütün elemanlar düzgün çalışıyorsa, seri devre için konuşuyorum. Ve bu seri devrede bir tane elemanın bozuksa bu direnç de olabilir, diyot da olabilir, başka bir eleman da olur. Devredeki gerilim değerinin tamamı o açık devre olan devre elemanının üzerine düşecektir değerli arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmuyoruz. Evet, arızalı devrede diyotlu arıza devrelerinde arıza bulma işlemi bu şekilde değerli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.